Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sağlıklı Yaşama ve Manevi Bakım programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine Hastalar Risalesi'nden yedinci devayı okuyacağız. Fakat yedinci devayı okumadan önce Hastalar Risalesi'nin psikiyatrik analizini yapan psikiyatri profesörü Nevzat Tarhan hocamızın analizinden bir parça okuyup ondan sonra yedinci devayı okuyacağız inşallah. Geçmiş lezzet ve elemlerin yerini değiştirme. Psikiyatride ruminasyon tabir edilen geçmişte yaşanan negatif olaylar ve hayatla ilgili zihinsel geviş getirme hali var olan hastalığı daha da arttırmaktadır. Düşündükçe hastalık artar. Hastalık arttıkça kişi daha çok düşünür. Altıncı devanın birinci bölümünde zevali lezzet elemdir. Zevali elem lezzettir. Bakışını öğretmektedir. Yani lezzetin şey, e, zevali gitmesi yerine elemi bırakıyor. Elemin gitmesi yerine lezzeti bırakıyor. Böylece şu anda yaşanılan acının bitmesi ileride kişiyi mutlu edecek ve şükrettirecektir. O halde demek ki yani o elemin yerini lezzetin alacağını düşünme ne dedirtiyor insana? O halde bu da geçer yahu diyebilen kişi hastalığın yüzüne gülebilir hale gelir. Evet, bizi de hastaların yüzüne Allah hastalıklardan muhafaza etsin. Hastalarımızı da hastaların yüzüne gülenlerden etsin inşallah. Evet, yedinci deva. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta. Burada da sıhhat bir lezzet, o sıhhat lezzeti kaybolan hastalara hitap ediliyor. Senin hastalığın sıhhatteki nimet-i ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çok farklı bir bakış bakın. Demek ki sıhhat Allah'ın büyük bir nimeti.
Tabi onun çok lezzeti var. Demek ki hastalık o sıhhat nimetinin lezzetini kaçırmıyor. Ne yapıyor? Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Niçin? Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşyâ'ü tu'rafu bi ezdâdiha. Yani her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez. Lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz. Zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Yani hastalık olmazsa afiyet, sıhhat zevksizdir. Maraz olmazsa, yani hastalık olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Demek ki her şey zıttıyla biliniyor. Bu bir kaide. Madem Fatır-ı Hakim, yani insanı yoktan yaratan Cenab-ı Hak, hikmetle her işi hikmetli olan Cenab-ı Hak, insana her çeşit ihsanını, her çeşit iyiliğini ihsas etmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz envai nimeti tadacak, nimetin yani hadsiz çeşitlerini tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki, elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Demek yani burada Cenab-ı Hakk'ın hikmeti neyi iktiza ediyor? Meseleyi böyle değerlendirmemiz gerekiyor. Madem ki bütün o cihazatı bize veren Cenab-ı Hak'tır. Nimetlerinin her çeşidini bize onlarla tattırmak istiyor. Dilimize tat alma duyusu vermiş. Burnumuza koku alma duyusu vermiş. Gözümüze renkleri birbirinden ayıran o cümbüş gibi renk, cümbüşlü renkleri onu vermiş.
Midemize farklı. Demek ki yani bu nimetleri, bu cihazları, o nimetleri tattırmak için bize veren Rabbimiz eğer hastalıkları, illetleri, dertleri veriyorsa demek onda da bir hikmet vardır. Onda da o nimetlerin lezzetlerini arttırmak için verdiğini demek düşüneceğiz. Yani birçok hikmetinin yanında bu da ayrı bir hikmeti. Senden soruyorum. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimet-i ilahiyeyi hissedip şükreder miydin? Yani şimdi bir yerimiz ağrıyor da oranın kıymetini o zaman fark ediyoruz. Ama ağrımayınca hiç fark etmiyoruz. Şimdi elimizi rahat hareket ettiriyoruz. Bir felç olunca elimizi hareket ettiremeyince Allah korusun, o zaman elimizi rahat hareket ettirmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunun farkında varıyor, farkına varıyor insan. Demek ki bu aynı zamanda bize o nimetler elimizden çıkmadan biz bu hakikatları okuyup o nimetlerin farkına varıp Allah'a layık olduğu şekilde şükrünü yapmaya çalışmalıyız. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimet-i ilahiyeyi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefahate sarf ederdin. Allah korusun. Cenab-ı Hak hastalarımıza şifalar ihsan etsin. Hastalıklarımızı kefaret-i zünüp yapsın. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulub ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşçakalınız.